Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sütlaç yapacağız hep beraber. Fırında sütlaç. Ve yumurta sevmeyenler için yumurtasız da gayet iyi kızarıyor arkadaşlar fırında. Yani yumurtasız fırında sütlaç yapacağız. Bir su bardağı kadar bu su bardağına pirincimi yıkadım. Pirincimi ıslatmıyorum sütlaç yaparken. Çünkü nişastasına sütlaçta ihtiyacımız oluyor. İyi oluyor yani. Islatmıyorum. Yıkadım güzelce ve tencereme alıyorum. Hemen pirincimizi döktükten sonra arkadaşlar sıcak, sıcak su ilave ediyoruz. Hemen böyle pirincimizin üstünü geçecek kadar kontrollü şekilde dökelim suyumuzu. Bunu kaynatmaya kaynatalım hemen. Pişene kadar, yumuşayana kadar kontrol edelim. Eğer çok sert olursa pirinciniz biraz daha su ilave edebilirsiniz. Ama kesinlikle çok olmasın. Böyle üstünü geçti. Şimdi pirincimizi pişirelim. Pişirdikten sonra sütümüzü ve şekerimizi ilave edeceğiz arkadaşlar bir su bardağı. Çok şekerli seviyorsanız daha fazla dökebilirsiniz. Üstüne süslemek için tarçınımız ve fındığımız da hazır. Güveç kaplarımız, tabaklarımız da hazır arkadaşlar. Şimdi pişirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, pirincimizin suyunu çekesine kadar pişirdik. Ara sıra mutlaka kontrol edin. Karıştırdım. Çünkü dibi tutmasın diye. Ve yedim yani, tadına bakın. Piştiyse, yumuşadıysa hemen sütümüzü, diğer malzemelerimizi ilave edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Suyu da bitti, pirincimiz de pişti. Bir su bardağına tam olarak bir kilo sütümü ilave ediyorum, soğuk sütümü. Hepsini. Şimdi arkadaşlar bir tane karıştıralım şöyle. Sütüm kaynasın. Şekerimi öyle ilave edeceğim. Ve nişasta. Nişastamızı da hemen bir kaşık. Sütümüz kaynasın. Sütüm kaynadı arkadaşlar. Gayet güzel kıvamı. Şimdi bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ve beş on dakika daha kaynatacağım. beş dakika daha kaynatayım. Nişastamı ilave edeceğim. Nişastayla beraber de beş dakika daha, on dakika daha. Eğer şekeri az gelirse arkadaşlar tadına bakın. Damak tadı hepimizin farklı. Nasıl tadını seviyorsak o kadar katalım. Ben bunun tadına bakacağım. Azsa biraz daha ilave edeceğim.
Ben tadına baktım arkadaşlar. Bir su bardağı şeker gayet iyi. Yani bir su bardağı şeker yeter bence. Çok tatlı olsa da iyi olmaz. Ben şimdi burada bir kaşık bir kaşık nişastayı ister sütle ister suyla böyle açıp ilave, ilave edeceğim nişasta. Hemen bir kaşık nişasta, bir kaşık süt. Bunu da ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir iki tur karıştıralım. Ben bunu beş dakika daha kaynatacağım ve ocağımın altını kapatacağım. Sütlacım tamamdır arkadaşlar. Şimdi mini güveç kaplarımı alıyorum ve fırına vereceğim. Hemen sıcak sıcak. Evet arkadaşlar, fırın tepsisine yerleştirdim güveç kaplarımı. Tam bir kilo sütle dört tane güveç kabım ve dört tane tabağım doldu. Yine tam ölçü isterseniz açıklama bölümüne bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada tam ölçüleri yazacağım. Ve fırının fırın tepsisine su döküyoruz arkadaşlar mutlaka. Suyumuzu unutmayalım. Böyle. Şimdi fırınımıza yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, fırınıma koydum. Bu çok önemli arkadaşlar. Fırınımızı en yüksek dereceye getiriyor, getiriyoruz. Ve en üstüne, tepsimizi en üstüne yerleştiriyoruz. Yüksek ateşte. Hemen üstleri kızarana kadar fırınımızda kalacak. Bir on dakika sonra kontrol edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırın, fırından aldım sütlaçları.
Evet. Evet aldım.
Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Hiç yumurtaya falan gerek yok.
Evet.
Yumurta sevmeyenler için de ben de sevmiyorum.
Evet. Ben de de yu, yu, yumurta ne yaptın ki?
Kızarması için katıyorlar anneciğim ben, ama bence hiç gerek yok.
Evet. Evet.
Benimki neredeyse on beş yirmi dakika kadar kaldı arkadaşlar fırında. Tabii herkesin fırınına göre değişebilir. Benimki çok ısıtmadığı için bu kadar kaldı yani. Değil mi anneciğim?
Evet.
Güzelce fındıkları süsledik üstüne.
Evet.
Biraz tarçınla süsledik.
Evet.
Yusuf fırında sevmediği için Yusuf'a da ayırmıştım.
Evet. Evet. Çok güzel oldu sütlaç.
Şimdi, şimdi Yusuf tadına bakacak değil mi anneciğim?
Evet. Bak.
İkisini de Yusuf süslemek istedi. Süslüyor. Sütlaca fındık çok yakışıyor değil mi anneciğim? Yeter, biraz da buna yap annem.
Tamam, yeter anneciğim. Teşekkür ederim. Şimdi sen tadına bak bakalım.
Yaş.
Bak bakalım.
Tamam. Tadı nasıl maçar diyorum.
Bakalım. Bakalım bu sefer bana kaç puan vereceksin?
Tamam. Şu ağaç mı, şu kadak mı, ağaç mı verden yine tavuk mu, şu kadak mı?
Hadi ye bakalım. Küçük bey. Bu arada Ramazan ayındayız arkadaşlar.
Güzel bana, güzel, güzel. Güzel.
İftardan sonra çayın yanında da fırında sütlaçlar gayet çok güzel gider.
Güzelmiş.
Hafif.
Güzelmiş.
Yusuf sütlacı çok seviyor zaten.
Evet, durun, durun. Durun arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce size bir şey söylemek istiyorum.
Hadi söyle anneciğim.
E, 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 eğer, eğer e, güzel yemekler yapardınız, çocukların size böyle puan verirler.
<laughs> Sen bana kaç verdin? Ya, on isterim ben. Biraz daha aç, biraz daha. Hah, şimdi oldu. Hadi ye bakalım. Evet, böyle kıvamını da göstereyim arkadaşlar. Bak, çok güzel.
Evet, ben de de.
Tabi biraz soğuyacak. Şimdi sıcak arkadaşlar. Dolaba kaldıracağım.
Evet. Evet.
Soğudu mu soğuk soğuk. Çok güzel gider akşam iftardan sonra.
Ben de de.
Mutlaka siz de yapın.
Evet, yapalım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ve abone olmayı unutmayın. Ve benim videoda da izlemeyi unutmayın.
Teşekkürler. Sağlıkça, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Bakalım.